Uzun süredir kanserle mücadele eden ve bu süreçte Beyaz T V'de Nur Viral ile program yapan emekli müftü yardımcısı Yusuf Kavaklı, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Nur Viral ise acı haberin ardından canlı yayında gözyaşlarına boğuldu. Canlı yayında sinir krizi geçirdi. Peki Yusuf Kavaklı kimdir? Neden öldü? Ölmeden önce son sözleri ne oldu? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. bin dokuz yüz kırk altı senesinde Sivas'ta dünyaya gelen Yusuf Kavaklı, ilkokulu doğduğu köyde okudu. bin dokuz yüz yetmiş senesinde İstanbul İmam Hatip Lisesi'nden, İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nden mezun oldu. Çalışma hayatına bin dokuz yüz altmış altı tarihinde Bayrampaşa Kartaltepe Çift Şerefeli Camii'de İmam Hatip olarak başladı. bin dokuz yüz seksen iki senesinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nca Belçika'ya din eğitmeni olarak gönderildi. bin dokuz yüz seksen yedi senesinde Türkiye'ye geri dönen Kavaklı, bir süre Silivri Merkez Vaizi olarak çalıştıktan sonra Küçükçekmece'ye kurucu müftü olarak tayin edildi ve bu görevini on dört sene sürdürdü. iki bin dört senesinde İstanbul İl Müftü Yardımcılığına getirildi, iki bin on bir senesinde emekli oldu. Kavaklı uzun bir süredir Nur Viral ile Beyaz T V ekranlarında Hayatta Her Şey Var programında seyircilerden gelen dini soruları cevaplıyordu. Uzun süredir kanserle mücadele eden ve bu süreçte Beyaz T V'de Nur Viral ile program yapan emekli müftü yardımcısı Yusuf Kavaklı, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Programa tek başına çıkarak kahreden haberi veren Nur Viral, "Bugün benim için çok zor bir yayın olacak. Yayıncılıkta böyle bir şey vardır aslında, sevdiğin birini kaybettiğinde onun anonsunu, duyurusunu yapmak, bu duyguyla yayını sürdürmek çok zor bir durumdur. Bugün gerçekten herkesten çok özür diliyorum. Sevenleri olarak çok üzgünüz, Yusuf Kavaklı hocamızı kaybettik. Ailesine, sevenlerine sabır diliyorum ve gerçekten hepinizden bugün dua istiyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinde olsun. En çok sevdiği günde vefat etti. Onun için cuma günleri çok özeldi. Hep derdi ki, bugünü dolu dolu yaşamalıyız. Hep beraber onun için dua edelim gerçekten. Özür dilerim, böyle açmak istemedim yayını ama tutamadım kendimi. Stüdyoya geldiğimden beri her yerde onun hayali var. Bizimle atışmaları, dinlediği ilahilere eşlik etmesi. Ölüm ani, dünya fani. Hepimizin en sevdikleri bir gün göçüp gidiyor. Bilmemiz gereken tek şey sevdiklerimizin değerini bilip sıkı sıkı sarılmak" dedi. Güzel sunucu canlı yayında ağlaya ağlaya sinir krizi geçirdi.
Kansere yakalandığı bilinen ilahiyatçı Yusuf Kavaklı, bugün tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Yusuf Ziya Kavaklı'nın vefat haberinin ardından bir programda ölüm ve ecel üzerine kurduğu cümleler sosyal medyada gündem oldu. İlahiyatçı Yusuf Kavaklı'nın vefatının ardından ölüm ve ecel ile ilgili sözleri yeniden gündeme geldi. Habersiz geleceksin ey ölüm sözleri sosyal medyayı salladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından yayınladığı mesajında, vefatını üzüntüyle öğrendiğim ilahiyatçı Yusuf Kavaklı hocamıza Allah'tan rahmet niyaz ediyor, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum, mekanı cennet olsun dedi. Hep birlikte hayatını kaybeden ünlülere de bir göz atalım. Murat Soydan, iki Ekim bin dokuz yüz kırkta Üsküdar'da doğdu. İktisadi İlimler Akademisi'nde okurken bir yandan da İstanbul Belediye Konservatuvarı Türk Musikisi bölümünü bitirdi. bin dokuz yüz altmış altıda Perde Dergisi'nin açtığı yarışmayı Tanju Korel ile birlikte kazanarak sinema kariyerine başladı. Kamera karşısına ilk kez bin dokuz yüz altmış altıda Kolsuz Kahraman ile geçen Murat Soydan iki yüze yakın filmde rol aldı. Dizi filmlerde de rol alan sanatçı bir dönem Sinema Oyuncuları Derneği Başkanlığı yaptı. Murat Soydan birçok filmde Türkan Şoray ve Hülya Koçyiğit ile başrolü paylaştı. Soydan, iki bin on altıda hayatını ve filmlerini konu alan bir kitap çıkardı. Sinema kariyerine bin dokuz yüz altmış altıda Nejat Saydam'ın Kolsuz Kahraman filmiyle adım atan, bin dokuz yüz yetmişli yılların jönlerinden Murat Soydan, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında dokuzuncu Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Zulüm filmindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanmıştı. Türk sinemasının efsane isimlerinden Murat Soydan Salı günü vefat etmişti. seksen üç yaşındaki Soydan'ın acı haberini kızı Mehveş Soydan, "Canım babamı kaybettik, başımız sağ olsun" diyerek duyurmuştu. bin dokuz yüz yetmişli yılların jön oyuncularından olan Murat Soydan, İstanbul Bakırköy'de Ataköy beşinci Kısım Ömer Duruk Camii'nde kılınan cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı. Soydan'ın ailesinin taziyeleri kabul ettiği cenaze namazına ünlü oyuncunun yakınları ve meslektaşları katıldı. Murat Soydan'ın cenazesi törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na toprağa verildi. Soydan, on bir Haziran iki bin yirmi dörtte geçirdiği kalp krizi nedeniyle öldüğü öğrenildi.
Gülşah Çomoğlu, uzun süredir kanserle mücadele eden başarılı oyuncu Gülşah Çomoğlu, otuz sekiz yaşında yaşamını yitirdi. Bilkent Üniversitesi Konservatuvar bölümünden mezun olduktan sonra kariyerine adım atan Çomoğlu, kısa sürede yeteneği ve azmiyle dikkatleri üzerine çekmişti. Aynı zamanda ünlü oyuncu İlayda Alişan'ın kuzeni olan Gülşah Çomoğlu, iki bin on sekiz yılında Gökhan Günal ile hayatını birleştirmiş ve bu mutlu birliktelikten iki bin yirmi bir yılında kızları Pera dünyaya gelmişti. Çomoğlu, Yüksek Sosyete, Umudun Kıyısında, Behzat Ç., Bir Ankara Polisiyesi ve Kasaba Doktoru gibi sevilen dizilerdeki rolleriyle büyük beğeni toplamıştı. İki yıl boyunca kanserle cesurca mücadele eden Çomoğlu, ne yazık ki bu zorlu savaşı kaybederek aramızdan ayrıldı. Üzücü haberi eşi Gökhan Günal sosyal medya hesabından yaptığı duygusal bir paylaşım ile duyurdu. Günal, canım eşim, hayatımın neşesi, güzel kızımızın annesini kaybettik, sözleriyle acısını paylaştı ve cenaze programını da belirterek, cenazesi yarın öğle namazını müteakip Altunizade Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camii'nden kalkacak, Kanlıca mezarlığına defnedilecektir, bilgisini verdi. İlayda Alişan, Instagram hesabında kuzeni Gülşah Çomoğlu ile birlikte çekilmiş bir fotoğrafı paylaşarak, "Canım kuzenim Gülşah'ımı kaybettik. Çok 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 üzgünüz" mesajını yazdı ve duygularını dile getirdi. Aynı şekilde Kızılcık Şerbeti dizisinde Nursema karakterini canlandıran Ceren Karakoç da hislerini şu sözlerle ifade etti. Ah Gülşah, güzel arkadaşım, sen beni bitirdin. Gittiğin yer incitmesin seni. Gülşah Çomoğlu'nun vefatı, onu sevenleri ve takipçileri için büyük bir üzüntü kaynağı oldu. Kariyerinde pek çok başarılı projeye imza atan ve oyunculuğuyla izleyicilerin gönlünde taht kuran Çomoğlu, geride unutulmaz anılar bırakarak sevenlerine veda etti.